Bugün Filistin toprağının hangi yollarla, kimlere ve niçin satıldığına dair bilgi vereceğim. Bu bilgi Osmanlı belgeleriyle Filistin isimli kitapta çok kapsamlı ve ayrıntılı olarak yazılmış. Çünkü resmi belgeler, yani Osmanlı arşivlerinden çıkarılan belgeler. İkincisi Meşrutiyetten Cumhuriyete isimli kitapta dönemin Halep valisi Kazım Kadri Beyefendi'nin hatıraları. Burada nasıl bu topraklar satılmış? İsrail aslında toprağı işgal ettik, gasp ettik toprağı diyeceğine efendim Filistinler zaten bu toprakları bize sattılar, biz de aldık. Alan memnun, satan memnun diye düşünüyor ya da öyle söylüyor kara propaganda olarak, bir algı yönetimi olarak. Oysa gerçekler böyle değil. Peki topraklar, yani Filistinlerin toprakları kime nasıl satıldı? Bu çok önemli. Şimdi Filistin'in toplam yüz ölçümü yirmi yedi bin kilometre karedir. üç ya da dört koldan bu topraklar satılmıştır. Birisi Osmanlı döneminde, özellikle son dönemlerinde ama Osmanlı dönemlerinde Filistin toprakları feodal ağalara, beylere, bazen de mültezimlere, ki bu da eşraf takımıdır öyle. İki türlü verilmiştir. Birisi mültezimlere verilmiştir. Mültezim şu, o bölgenin ileri geleni, bunlara bazen ayan diyorlar, bazen eşraf diyorlar, bazen ağa diyorlar. Bunlar Osmanlı mültezim nedir? Mültezim Osmanlı'dan uzak vilayetlerde Osmanlı bir senede ya da iki senede bir bunu kiraya veriyor. Toprakların on bin, yirmi bin, otuz bin her neyse bu toprakları veriyor. Diyor ki kardeşim ben sana karışmıyorum. Ne yapacaksın, ne edersin bilemem. Ama sen yıl sonunda bunların vergilerini topla, orada yaşayanlardan vergilerini topla, yıl sonunda bana vergilerimi ver, gerisi senin. Mültezim böyle. Yani bir mültezimlere veriyor. İkincisi Osmanlı yine bir üretim meselesidir. Çiftlikler bağışlıyor Filistin topraklarında. Yine e, o bölgedeki ileri gelenlere, zenginlere, varlıklı insanlara. Diyor ki işte sana bu çiftlik, yanında elli mi, yüz mü, bin mi her neyse ne kadar insan çalıştıracaksan bunları çalıştıracaksın. Üretim ne ürettin onun ben o üretimin vergisini alacağım. Onun dışında karışmayacağım. Elindeki ne kalırsa bu. İkinci yolda bu. Üçüncü yolu ise daha farklıdır. Bu ilk iki yolda şu önemli. Mültezimler zaman zaman, mültezimler dediğimiz genelde satan, yani satın alanlar çoğu zaman köylüleri borçlandırıyorlar. Banka yoluyla, yani bankalara borçlandırıyorlar. İşte para sahiplerine borçlandırıyor, kendilerine borçlandırıyor. Ucuza ucuza kapıyorlar. Mesela Osmanlı belgelerinde diyor ki on kuruşa satın aldığı üç tarlayı, iki tarlayı, bir, bir tarlayı üç yüz, iki yüz, dört yüz kuruşa satabiliyor. Yani zamanda topluyor, bir şey tefecilik diye sayın. Satabiliyor. Peki kime satıyorlar? Bir, dola ya direkt olarak Siyonistlere satıyorlar. Siyonist diyorum çünkü sıradan insanlar değil. Bunlar Rusya'dan, Avrupa'dan, Romanya'dan, Doğu, Doğu Avrupa'dan gelen insanlar. Aile olarak geliyor. yüz kırk aile geliyor, elli aile geliyor, bin aile geliyor, her neyse.
Bunları peki kim finanse ediyor? Yani bu toprakları Rothschild ailesi, yani İngiltere'de yani bankacılık yapan on sekizinci yüzyıldan beri köklü bir aile. Bu Rothschild ailesi kendisi zaten Siyonist. Dolayısıyla Filistin'e Filistin'e toprak alıp Yahudilere bağışlamak, yerleşimler için yapmak isteyen birisidir. Diğeri Alman yine Yahudisi. Bu da bankacı. Bu da Baron Maurice Hirsch. Nasıl satın alıyor? Diyelim ki o bölgenin yörenin ileri gelenleri. Yine aynı feodal ağalar vesaire. Onlardan fiyatı üç yüz liraya bunlar satıyor, üç yüz kuruşa satıyorlar ya. Diyorlar ki sana bin kuruş, on bin kuruş. Sen bunları bana ver. Bu bölgelerinin, bu bölgelerde. Nitekim Osmanlı'ya giden raporlara bakarsanız diyorlar ki Hayfa'dan, yani Hayfa şehrinden Gazze'ye kadar ulaşan bölgede bu Rothschild ailesi, işte Hirsch ailesi, Nevlinski ailesi her neyse, yani o yabancı daha çok da bunlar Doğu Avrupalı ve daha çok da bunlar Siyonist harekete hizmet eden kimseler. yüzde elli sahillerin yüzde ellisini almışlar. Peki ne yapıyorlar burada? Modern Avrupa'yı tarzda köyler, üretim ya kooperatiflerine dair köy, köyler kuruyorlar. Yerleşim birimleri kuruyorlar. Yerleşim birimleri dedin, yani benzetmek gibi olmasın diyelim TOKİ konutlarına benzer uydu köyler yapıyorlar. Tabii bunların hepsini de Yahudileri yerleştiriyorlar. Bu işin önemli bir kısmı. Newlinski ilk geldiği zaman, bu da Yahudi yine iş adamı, Avrupa'da yaşayan ama Rusya kökenli. Bu da padişaha diyor ki, bir mektup yazıyor. Dönemin padişahı ikinci Abdülhamit'tir. Diyor ki bak, sizin borçlarınız çok, bütçe açığınız fazla biliyoruz. O halde biz size yeterli para verelim. Yahudi sermayesi, Musevi sermayesinin şeyi çoktur, parası çoktur. Size para verelim. Yetmedi. Sizin bir de Avrupa basınında reklamınızı yapalım ki Avrupa sizi desteklesin, finans versin, kredi versin. Buna karşılık ama biz toprak istiyoruz. Bu ilk alda reddedilmiştir. Niye reddedilmiştir? Çünkü Osmanlı'nın Rusya'daki büyük ölçüsü bunlara uyarıyor. Diyor ki bunları verirseniz yarın o bir gün buralarda İsrail devleti kurulur. Buna dikkat edin. Çok önemlidir. İkinci uyaran Kudüs Kaymakamı Mihran Boyacıyan. Mihran Boyacıyan orada kaymakam. Çok ince ince bugün İsrail'in nasıl kurulacağını tasvir eder gibi, tanımlar gibi çok da doğru çıkmış bir rapor. Diyor ki bak bunlar alacaklar iki köy, üç köy, beş köy falan zaman zaman. Sonra Beni İsrail devletini kuracaklar. Bu Beni İsrail devleti sizin başınıza iş açacak ey Osmanlı. Yani payitahta yazıyor bu raporu. Onun için dikkat edin diyor. Kısacası böyle onu söyleyeyim. İkinci bir rapor var. İkinci şekilde Osmanlı satış açısından söylüyorum. Osmanlı o bölgede yaşayan görevlileri, yani bu asker olur, bu üst düzey memurdur, bu yüzbaşıdır. Yani rütbeler de yazılmış, belediye başkanıdır falan. Meğer bu Siyonistler ama özellikle Rothschild Nevlevski, işte biraz önce anlattığım Maurice Hirsch, bunlara el atıyor. Tabi arada da bunların temsilcisi var. Yani bu Alman söylediğim Maurice Hirsch'in iki adamı var. Birisi Musa Herker, Musa Moshe aslında. Musa Herker, diğeri Mayer Zeblon. Mayer Zeblon da bunların komisyoncusu, emlak komisyoncusu. Bunlar vasıtasıyla o bölgede Akka, Yafa, Hayfa, Safat, Taberya gibi bölgelerde bütün memurları ayarlıyor. Memurları, bir kısmı bu memurların İsrail'i, yani dışarıdan gelen Musevi muhacirlerin içeriye yasak olmasına rağmen içeriye girmelerine izin veriyor. Yetmiyor, bazen evrak değiştiriyor. Bu sefer de yerleşmeleri için <clears throat> şöyle izin veriyor. Belediye başkanı mesela, Akka'nın belediye başkanı. Geçmişe yönelik Osmanlı vatandaşı ya da uyruğundan olduğunu ispat etmek için geçmeye şey yönelik sahte evraklar düzenleniyor ki zaten kanuna göre Osmanlı şey tebaasından olan insanlar şey alır, toprak alır, satabilirler. Öyle bir tezgah kurulmuş oluyor. Yine Gladstone diye bir Yahudi iş adamı var ama aynı zamanda Siyonist. Bu Gladstone da İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da görüşmeler yapıyor. Toprak satın almak için. Çok başarılı olamıyor ama uyarıyor. Rothschild başarıyor. Rothschild toprak almaya izin veriyorlar. Fakat Rothschild çok sayıda toprak alıyor. Yani on bin dönümse bu sefer yüz bin dönüm alıyor. O sıra Osmanlı haberdar oluyor bu işten. Diyor ki ona yüz otuz dönümden fazla vermeyin mesela. Çünkü biliyoruz ki haber aldık ki bu adam aldığı bütün şeyleri, bu toprakları Yahudilerin yerleşimine açıyor. Yetmiyor, onların ev, konut inşa etmesine, yerleşmesine, tarım kooperatif kurmasına da yardımcı oluyor. O halde bunun önünü kesin. Osmanlı belgeleriyle Filistin'de çok ciddi ciddi raporlar var. Raporların bir kısmı işte Romanya'dan gelen Museviler var, bunları yerleştirmeyin. Burada şu kadar toprak alınacak, onu sattırmayın. Rothschild'e çok fazla sattırmayın. Yani kanunun ona izin verdiği ölçüde bir arazi satın, onun dışında fazlasını sattırmayın diye. O halde bütün bunları toparlarsak üst üste İsrail'in şu propagandası hem yalan hem yanlış. Efendim Filistinler bize topraklarını sattılar, biz de aldık diyorlar. Bu tümüyle yanlış. Dördüncü toprak, yani satın değil, alma değil, gasptır, işgaldir. O da İsraillerin dört beş örgütü var. Palmach, İrgun, Stern, bir de İrgun. Stern, İrgun, Palmach, Hagana. Hagana örgütü var. Bunlar köyleri basıyorlar. İsrail'in kuzeyindeki toprakları. Milleti silah zoruyla evlerini yakıp yıkıyorlar, çiftliklerini basıyorlar, topraklarını el koyuyorlar, gasp ediyorlar ve oradaki insanları da sürüyorlar, tehcir ediyorlar. Yani bugün Lübnan'da, Suriye'de, Kuveyt'te bulunan Filistinler böyledir. Mülteci durumuna düşmüşlerdir. Bunlar topraklarına el koyuyorlar, yerine Yahudi yerleşimcilerini getirip koyuyorlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi belgeler de şunu ispat ediyor ki efendim toprak satma var ama Filistinler değil, sıradan Filistinler değil, tersine feodal ağalardı. Feodal ağaların çoğu da Lübnanlı Maruniler, Hristiyan anlamında söylüyorum, Bir de Suriyeli Ortodoks e, Hristiyanlar ve bunlar da toprak ağalarıdır. Ve bunların sattığı toprak toplamında, yani hileli hurdalı yollarla sattığı toprak oranı yirmi yedi bin kilometre karelik toprağın içinde sadece yüzde dört beştir. Diğerisi İsrail'in işgal ettiği, o terör örgütlerinin, çetelerin işgal ettiği topraklar ve milleti kaçırtıp, sürüp, tehcir edip üstüne konduğu topraklardır.